Vallahi ben parayı tıkır tıkır saydım Kudretciğim. Eğer o binaları yıkıp yerine alışveriş merkezini konduramazsam zararım çok büyük.
Peki benim yapabileceğim bir şey var mı?
Mahkeme bilirkişi atamış. Bilirkişi heyetinin başkanı da üniversiteden bir hoca. Mahkeme kararını vermeden önce şu raporu bir öğrenebilsek.
Anlaşıldı. O kolay iş. Sen merak etme. Şimdi bana bir iyilik yap ve o tatlı canını üzme. Yasin, gel buraya. Ver bakayım şu adamın ismini. Yaz. Hı hı. Barkın Acuner. Anadolu Üniversitesi. Hı hı.
Nasılsınız Kudret Bey?
Gereksiz muhabbeti geçelim.
Geçerim.
Sana bir iş var. Geçen seferki gibi eline yüzüne bulaştırmayacaksan tabii.
Yok bulaştırmam, merak etmeyin. Ben bana verilen ikinci bir şansı asla çarçur etmem. Geçen sefer biliyorsunuz şerefsizleri...
Kes. Bize bir bilgisayar getireceksin.
Nasıl bir bilgisayar?
Bilgisayarın nasıl olduğuyla ilgilenmiyoruz. Bizim derdimiz bilgisayarın içindeki bilgiler. Çocuklar sana bilgisayarın sahibini gösterecek. Sen de bilgisayarı sessiz sedasız alıp bize getireceksin. İşimiz bitince de aynı şekilde aldığın gibi geri götüreceksin. Hepsi bu. Ha tabii bu arada hatırlatmakta fayda var. Kimsenin ruhu duymayacak. Özellikle de sahibinin. Bunu yapabilecek misin?
Yaparım tabii Kudret Bey, ne var? <laughs> Çocuk oyuncağı ya.
Güzel. Sen oynarken biz de görelim bakalım.
Bak işte adamın bu. Bu da adamın bilgileri. Kolay gelsin.
Ah be yavrum, çık şöyle biraz hava al. Bakalım ev boş mu?
Kim o?
Doğalgaz yenge. Ulan kale kapısı mısın lan? Ben senin hakkından geleceklerini biliyorum.
Ne var lan gene, ne oldu?
Dur be oğlum, babalanma hemen ya. Allah. Oğlum bu sefer lazımsın bana.
Ya lazımsın lazımsın oğlum. Bitmiyor şu senin filmlerin ha.
Artistlik yapma lan. Oğlum bu seferki o kadar büyük bir şey değil. Bir tane kapı açılacak, içeriden bir laptop çalınacak, hepsi o.
Oğlum sana kaç kere söyleyeceğim oğlum. Bana böyle mavralarla gelme.
Oğlum artistlik yapma lan. Senden başka kimse açamaz o kapıyı. Abine bir omuz atacaksın lan, ne var?
Ayak yapma oğlum bana.
Borçlusun lan bana. Ne bu afra tafra? Allahsız! Vakti geldi. Borcunu ödeyeceksin şimdi işte.
Hadi oğlum ver cevabını lan, yumurtlatacağım beni.
Oğlum yokum ben, anlamıyor musun lan? Gelme bana. Git pisliğini kime bulaştırıyorsan ona bulaştır.
Oğlum hasta etme lan beni. Borçlusun lan bana. Ben sana borç vermesem kim sana para...
Lan ne borcu lan? Para verdim, para vereceğim işte. Parayla ödeyeceğim borcumu. 3 kuruş verdin diye anasını satayım her işini bana mı yaptıracaksın sanıyorsun?
Oğlum yardım et diyorum ayrı bir havasın. Borcunu öde diyorum ayrı bir havasın. Ne ayaksın lan sen? Ha? Ne biçim bir adamsın oğlum?
Tercan harbiden cinlerim tepemde, senden çıkartmayayım sinirimi şimdi. Yürü git.
Bu mu lan sizin insanlığınız ha? Bu mu? Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Oğlum hasta mısın lan sen, manita gibi yapıştın? Yokum diyorum lan. Yokum.
İyi senin insanlığına bir sana da iki lan. Düşeceksin elime. Ben senin bir işin olsa gelirim değil mi lan? Yazıklar olsun lan sana!